Şehit Kamil bölgesinde 22 mahallede, koca koca mahalleler bu arada, elektrik yok. Bunun yanı sıra Nizip'te, Oğuzeli'nde, Karkamış'ta, Gaziantep merkezde yine Şahinbey bölgesinde onlarca mahallede elektrik yok. Ya hangi devirde yaşıyoruz arkadaşlar? Bu şehrin milletvekilleri, yöneticileri, bu Toroslar Dağıtım AŞ'ye birimizden bir ses çıkacak mı acaba? Altyapı yetersizse bu sorun çözülsün. Yıllardan beri Gaziantep her türlü problemini çözdü. Fakat bu elektrik konusunu, enerji konusunu bir türlü çözemedi. Ya bıktık, usandık. Yazın günü evlerde klimalar çalışmıyor. Ya bir vantilatörü prize sokup da çalıştırıp serinleyemiyoruz, rahat edemiyoruz. Vatandaş zaten muzdarip, zaten dertli. Bizler de işimizi doğru düzgün yapamıyoruz. Elektriğimiz yok. Klimamız yok. Teçhizatlarımızın, teknik ekipmanlarımızın şarjları bitti. Şu an bu videoyu inanın telefondan çekiyoruz. Telefonumuzda olanca şarjımızla ancak bu videoyu çekebiliyoruz.